Merhaba, Otadami olarak bilirim. Ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz çörek otu nasıl kullanılmalıdır, nelere faydası gelir? Çörek otunu incelediğim zaman dünyanın en güçlü, bak bunun altını çiziyorum, tohumlarından bir tanesidir. Ölümden başka her derde devadır. Aslında bilimsel kayıtlara baktığım zaman bu cümlenin çok da tesadüf olmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü özellikle çörek otuna baktığım zaman yüzün üzerinde aktif bileşen var. En büyük yıldız fitokimyasalı timokinon ve çörek otunun en güçlü başrol oyuncusudur. Yıldız antioksidandır. Timokinonun dışında yıldız bir antioksidan daha vardır. Bu da nigelondur. Bunun en büyük özelliği solunuma ciddi olarak etkilemesidir ve birçok kişinin muzdarip olduğu alerji sönümlemede de başrol oynar. Çörek otu aynı zamanda omega altı, omega üç yağ asitlerini taşır. Özellikle çörek otu ile ilgili en çok tartışılardan bir tanesi ki not aldım. Çörek otu öğütülerek ve buzdolabında bekletilerek kullanılabilir. Çünkü birçok tohum doğada kendi genomunu korumak için dış kabuğu zırh gibi güçlüdür. Onun için özellikle çörek otu gibi bitkileri biz mutlaka öğütüyoruz. Oksitlenmesini azaltmak için buzdolabına koyuyoruz ve saklıyoruz. Bunu özellikle belirtmek isterim. Timokinon ve uçucu yağları biz öğüttükten sonra dolapta beklerken çok büyük bir kayıp oluşmamakta ve özellikle öğütülmüş durumunda uçucu yağlarının bizim bağırsaklar tarafından emilimi son derece daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Hemen çörek otunun faydalarına hızlıca geçiyorum. Çörek otunu bizler şekeri dengelemekte rahatlıkla kullanabiliriz. Yarım tatlı kaşığı çörek otunu yemek, pilav, çorba ve salatalara kullanabiliriz. Bu bizim şekerimizi dengelemeye yardımcı olur. Peki yağ olarak, çörek otu yağı olarak tekrar bu şekeri dengeleyebilir miyiz? Evet. Bu durumda da bir tatlı kaşığı yağı sabah aç karnına içtiğimiz zaman timokinon pankreastaki insülin üretimini desteklemekte ve glikoz metabolizmasını etkilemektedir. Bunu üç ay uyguladığımız zaman şekerdeki dengelenmeyi rahatlıkla görebileceğimizi söyleyebilirim. Peki çörek otu ikinci düzeyde bize hangi konularda yardımcı oluyor? Bizim bağışıklığımızı yıldız düzeyde koruyabilecek en iyi tohumlardan bir tanesidir. Özellikle yağ olarak faydalanmak istersek bir çay kaşığı yağı direkt olarak yuttuğumuz zaman makrofaj etkisiyle beraber bizim bağışıklığımızı artırmakta veya yarım tatlı kaşığı günlük olarak yemek, pilavlara ilave edip bağışıklığımızı bu yönde de sağlayabiliriz. Çörek otunun diğer bir özelliği de kolesterol ve trigliseridi harika düzeyde kontrol etmemizi sağlıyor. Günlük bir tatlı kaşığı kahvaltıda çok rahat sabah güne başlarken tüketebiliriz. Veya bir çay kaşığı direkt olarak sabah içtiğimiz zaman yine karaciğerdeki lipid metabolizmasını etkilemekte ve kötü kolesterolün azalmasına yardımcı olmaktadır. Çörek otunun bir özelliği de damara harika düzeyde esneklik kazandırdığını da söyleyebilirim. Peki çörek otu tansiyon anlamında bize yardımcı olabilir mi? Evet. Yarım tatlı kaşığı özellikle çörek otu yağını sabahları ve akşamları yediğimiz zaman bizim nitrik oksit üretimini artırmakta ve bizim tansiyonumuzun azalmasına yardımcı olmaktadır. Damarları genişletiyor ve özellikle kan basıncını dengelediğini rahatlıkla söyleyebilirim. Birçok kişi alerji ve astımdan şikayetçidir. Bunun için de bir çay kaşığı sabah akşam çörek otu yağını direkt olarak içtiğimiz zaman histaminik salgınımını azaltmakta ve akciğer bronşlarının genişlemesine ve rahatlıkla nefes almamızı sağlamaktadır. sekiz hafta uyguladığımız zaman alerji ve astım durumumuzda ciddi olarak bir gerilemenin olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yapılan çok farklı çalışmalarda bu yönde bir değer elde edilmiş. Bunları da ben özellikle not alarak sizlere aktarmak istedim. Karaciğer yağlanması için de çörek otu yağı bir tatlı kaşığı sabahları aç karnına aldığımız zaman üç ay devam ettiğimiz zaman karaciğer yağlanmasında bir gerilemenin olduğu yapılan çalışmalarda gösterilmiş. Bu da son derece güzel, kıymetli bir bilgi olduğunu söyleyebilirim. Bazı arkadaşlarımız sindirim ve gaz problemi yaşamakta. Bu durumda mide şikayeti olan arkadaşlarımızın yarım tatlı kaşığı öğütülmüş çörek otunu yoğurtla birlikte yemekten hemen sonra yedikleri zaman özellikle midedeki gaz problemi, mide şikayetlerinin ciddi olarak azaldığı ve bu sistemin daha çok bağırsak florasını dengelemek üzerinden yapıldığı farklı farklı çalışmalarda ortaya konmuş. Bunları da özellikle not almışım. Bizim en çok insanımızın zorlandığı olaylardan bir tanesi de kabızlık. Özellikle kabızlık herhangi bir kişide başladığı zaman, bunu ciddi olarak söylüyorum, her şeyi bırakın, bu kabızlığınızın uzun sürmesine müsaade etmeyin. Çünkü kabızlık birçok hastalığın başlangıç ve anonsu olabilir. Hızlıca çözmenizi öneriyorum. Çörek otu yağını ılık bir suya koyuyoruz ve yatmadan önce direkt yutuyoruz suyla birlikte. Bunu iki hafta devam ettiğimiz zaman bizim bağırsak hareketlerimiz daha iyi hale gelmekte ve kabızlığımızın büyük oranda gittiğini çok rahatlıkla göreceğiz. Çörek otu saç dökülmesine de yağı direkt uygulanabilir. Özellikle banyodan sonra saçlarımız tamamen temiz iken saçların dibine fix ediyoruz ve bu fix ettiğimiz çörek otu saç foliküllerini canlandırıyor. Bu uygulamayı iki üç ay uyguladığımız zaman haftada iki üç defa yapıp yaklaşık olarak saçımızda yirmi beş otuz dakika kalması yeterli. iki üç ayın sonunda saç dökülmesinde gözle görülür bir değerin elde edilebileceğini söyleyebilirim. Çörek otu yağı özellikle egzama rahatsızlığı olan arkadaşlarımıza da yardımcı olmakta. Egzamalı bölgelere günde iki defa çörek otu yağını sürdüğümüz zaman, bunu ısrarla altı hafta sürdürdüğümüz zaman ciltteki iltihabi durumun büyük oranda yatıştığını göreceğiz. Bunu mutlaka özellikle egzaması olan arkadaşlarım denemesini istiyorum. Çörek otunun bir özelliği de yağı eklemlere sürüldüğü zaman büyük bir rahatlık sağlamaktadır. Bununla ilgili yapmamız gereken tek şey bir çay kaşığı hem yutacağız hem de ağrılı bölgelere masaj olarak süreceğiz. Bu iki nokta hem içten hem dıştan olduğu zaman eklem ağrılarında ciddi azalmanın olduğu yine yapılan çalışmalarda kayıt altına almış ki ben de bunları özellikle not etmişim. Karaciğer temizliği için de bir tatlı kaşığı çörek otu yoğurtla birlikte yendiği zaman glutatyon üretimi artmakta ve toksinleri nötralize etmekte. Bunu altı hafta sürdürdüğümüz zaman karaciğerimizin toksinlerden arındığını çok rahatlıkla görebileceğiz. Peki Hipokrat ne der bilir misin? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadami kanalını lütfen takip edin. Beğeni yapmanızı özellikle rica ediyorum. Çünkü YouTube'un algoritması değişti. Beğeni yapılmadığı zaman YouTube algoritması bu harika videoları bir başka izleyicilere dağıtmıyor. Otadami kanalını takip edin. Gelen size bir video ciddi olarak sağlığınızı ve yaşamınızı her zaman değiştirecektir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.